Ben Esenyurt'ta böyle bir asansörü olan binada yaşadım. Esenyurt'u biliyorsunuz, medeniyetlerin başkenti. Yani bütün elit insanların yaşadığı yer. Her gün bir başka kültür sanat olayıyla gündeme gelen bir yer. Böyle insan, tabii insanlar emekli olduktan sonra huzurlu bir şekilde yaşamlarının geri kalan kısmını orada sürdürüyorlar. Ben bir rezidansta oturuyordum. Böyle çok büyük asansörü olan bir yer. Hiçbir zaman içinde asansöre binmedim. Bahçe katında oturuyorum. Gerek de duymadım. Arabam da yok. Otoparktan da çıkmadım. Ulan dedim bir gün şu asansöre ben bir bineyim dedim. Bakın asansöre bindim. Hakikaten insanın başına geliyorsa meraktan geliyormuş. Asansörde yedi tane zenci. Yusuf Öztürk Show Instagram adresinde hikayede paylaştım bunu. Hem bakın fotoğrafa hem de takip edin. Ama gösteri bittikten sonra bakın asansöre bindim. Binmez olaydım. Ben ırkçı değilim ama gözümün önü karardı. Hani asansöre biniyorsunuz. Asansör kalabalık, istemsiz bir şekilde sırtınızı dönüyorsunuz ya. Ben asansöre bindim, sırtımı döndüm. Emaneti ehline teslim ettim yani bildiğiniz. Üçüncü katta indim, yirmi yedinci kata kadar çıkmayı planlıyordum. İçlerinden biriyle selfie çektirdim. Şeyi en uzun olanla, yani kolu en uzun olanla. Bunu da fotoğrafa bakarken dedim ki ulan ben aslında bayağı güzel bir adammışım dedim. Arada bir bakıp diyorum ki ben aslında beyaz bir adammışım. Çünkü benim kardeşlerime Kara Muzo, Kara Hasan diyorlar. Modum düştüğünde hani benden daha çirkinlerinin olduğunu görmek için fotoğrafa bakıyorum arada bir, daha güzelim falan diyorum. Ya ben bunu Instagram'da paylaştım. Altına öyle yorumlar yapmışlar ki Yusuf abi beyazım diye sevin, onlardan bir tık açıksın. Gülmeyin ya. Yapmayın. <laughs> Abi Afrika'daki kuzenlerini mi buldum? Abi güzelim zannediyorsun ama onlar senden daha güzel. Böyle moralim bu. Bir tanesi şunu yazdı. Dedi ki abi dedi. Sonu nasıl bitti? Sonu dedi. Sana ne lazım? Pezevenk mutlu son mu bitti? Tövbe yarabbim ya.